Camilerimiz hangi işlevi görürler? Kısaca onlar hakkında bir bilgi vererek programımızı bitirelim. Cami Arapça bir kelime olup toplayan, buluşturan ve birleştiren anlamına gelir. Cami aynı zamanda Esmaül Husna yani Allahu Teala'nın 99 isminden de bir tanesidir. Camiler müminlerin var olma sebebi olan ibadet ve kulluk ocağıdır. Müminin varoluş sebebi Allah'a ibadet etmek ve kulluk etmek ocağıdır. Camiler Allah'a secde edilen yerlerdir. Kulun Allah'a en yakın olduğu yer secde yeridir. Bu da hadis-i şeriftir. Camiler Allah'ın evidir. Camilere Allah'ın evi denilmesinin sebebi camiler Allah adına yapılmış, camide sadece Allah'a ibadet edilmesidir. Camiler Allah adının anıldığı ibadetgah olarak Allah'a en sevimli mekandır. Demek ki yeryüzünün en Allah için yeryüzünün en sevimli mekanları Allah için camilerdir. Camiler toplum içinde her ferdin, her bölgenin derdinin arz edildiği ve çare arandığı yerlerdir. Yani tarihte camiler bu şekilde kullanılmışlardır. Camiler Peygamberimiz tarafından yapılmaya başlanan ve bizzat kendilerinin emek harcadıkları mabetlerdir. Camiler cami görevlilerine ve cemaate saygısızlık Kur'an'da zulüm olarak kabul edilmiştir. Camiler Peygamberimiz zamanında da çok yönlü kullanılıyordu. Hatta mahkeme salonu olarak da işlev görmüşlerdir. Cami ve mescitler ilim merkezidir. Peygamberimiz Medine'de Mescid-i Nebevi'nin hemen yanında Ashab-ı Suffe Mektebi'ni yaptırmış. Bütün mezhep imamları ve sayısız ilim adamı tarihler boyu hep cami ve mescitlerden yetişmişlerdir. Camiler Peygamberimiz tarafından yabancı temsilcilikler için devlet misafirhanesi olarak da kullanılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelen temsilcilerin gayrimüslim olanları için de caminin bir köşesinde kendi dinlerine göre ibadet yapmalarına imkan sağlamıştır. Camiler aynı zamanda bir sanat ve kültür merkezi olarak da kullanılmıştır. Resulullah Efendimizin teşvikleriyle camilerde spor yapılmış, şiir okunmuş ve okutulmuştur. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Kuba Mescidini inşa etti. Demek ki zulümden ve cehaletten kurtuluş cami iledir.
Peygamberimiz Medine'ye hicreti ile önce Mescid-i Nebevi, Peygamber Mescidini inşa etti. Demek ki toplumun temelinde mabet vardır. Camilerimiz birer Kabe'nin sembolüdür ve şubesidirler. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve ahiret gününe iman edenler camileri imar eder ve inşa ederler. Namazlı kılarlar, zekatı verirler ve Allah'tan başkasından korkmazlar. İşte bunlar hidayete erenlerdir. Tevbe suresi 18. ayet buyurulmaktadır. Bu ilahi mesajı alan müminler hızla cami inşa ve imar ediyorlar. Bu güzel faaliyet hem bir ihtiyaçtır hem de bir ibadettir. Ayrıca sürekli sevap kazandıran bir yatırımdır. Çünkü Peygamberimiz ölmez eserler müminlere öldükten sonra da sevap kazandırmaya devam ederler buyuruyor. Camiler bulundukları yerin dindarlık göstergesi ve İslam medeniyetinin alametidirler. Camiler milletin kalbi, minareler göğe yükselmiş şehadet parmağı, şadırvanlar yüz akıdır. Camiler birbirimizin yüzüne bakmadan sadece yatıp kalkmak için yapılmamıştır. Camiler taat ve ibadet ile beraber din ve dünya için neler yapılmak gerektiğini düşünmek, yani meşveret için yapılmıştır. Bunun için camiler mihrabı ile mabedi, kürsü ile mektebi, minberiyle de devleti temsil ederler. Camiler sivil toplumun ayrılmaz, vazgeçilmez bir parçası ve simgesi. Milli ve manevi varlığımızın, birlik ve beraberliğimizin en büyük teminatı ve güvencesidirler. Camilerimiz ile varız, camilerimizle var olmaya devam edeceğiz. Çünkü Müslüman cami kültürüyle doğar, cami kültürü ile büyür ve cami kültürü ile ölür. Özet olarak camilerimiz saflarında her renk ve ırktan insanların eşitlendiği, secdelerinde kulların Allah Celle Celaluhu'na yaklaştığı, kürsü ve minberinde ilim ve irfanın coştuğu, din ve dünya işlerinin, millet ve memleket meselelerinin konuşulduğu, sosyal yardımlaşmada halkın yarıştığı kutsal mekanlardır. Yani camiler sadece ibadet edilen yerler değil, demek ki değişik sosyal faaliyetleri de